Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bölümüne tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bölümde yine kutu açılımıyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde adaşım Ömer var arkadaşlar. Ömer bu bölümde eşlik ediyor bize ve 16 kupa diyeceğim yine kutu kasmış arkadaşlar. 16 kutu açacağız. Önce ısınma hareketleriyle ısınacağız. Sonra Ömer'in hesabıyla arkadaşlar ne yapacağız? Girip ben maç yapacağım. O da arkadaşının yan hesabıyla girdi. Birlikte maç yapabilmemiz için. Şimdi Ömer'in 374 ne varmış? Kupası varmış. Kupa yolunda henüz açılmış bir şey yok. Bu arada kanalında zaten yine videonun sonunda tanıtacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar kanal tanıtımını bundan sonra böyle yapıyoruz. Ama arkadaşlar size şunu belirteceğim. Çalışın 20 kupanın altında olmasın arkadaşlar. 20 kupanın altına düşmeyeceğim ki arkadaşlar yazıyor abi işte 20 kupanın altında az olmuş gibi gibi. Az kupa iyi olmuyor. 20 kupanın altına inmeyelim arkadaşlar. 20 kupa ve üstünde kastığınızda hesabınızı Discord'dan gelip bana verebilirsiniz. Ve Instagram'dan Discord kullanmıyorsanız yazabilirsiniz. Ben de arkadaşlar burada videoya hatta beraber gelemiyorsanız ben tek başıma hesabınıza girerim. Kupalarınızı açarım. Kanalınızın tanıtımını da bana linkini atarsanız kanalınızın tanıtımını da yaparım arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar like yapıştırmayı unutmayın. Yeniseniz kanala abone olarak da bizi çok sevindirebilirsiniz arkadaşlar. Birlikte büyüyelim, coşalım ve kutu açalım. Şimdi Ömer'im nasılsın?
İyiyim abi.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. İstersen müsaadenle hemen kutu açmaya başlıyorum. İlk kutumla başlıyorum. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Ver babaya bir karakter oğlum. Tabii yükseltme verdi. Karakter çıkmadı. Evet hadi bakalım hızlıca açalım 15 kutumuzu. Sonradan maçımıza başlayalım. Bunlar benim ısınma hareketlerim Ömer'im. <laughs> Bunları yapınca biraz gaza geliyorum. Isınıyorum açıkçası. Isındıktan sonra oyunda daha güzel oynayabiliyorum. Evet. Yükseltmeler geldi. Karakterlerini yükseltirsin. Video dışında sen kendi. Ben kutuları açıyorum. Bir tane de büyük kutu var, onu da açacağız. Shelly'e yükseltme geldi. Evet, Shelly'e de yükseltme geldi. 12 kutu kaldı. Hemen açalım bunları da. Bakalım şansımıza veya senin şansına bir karakter çıkacak mı bu videoda? Hadi bakalım. Evet. Bir kutu daha açıyoruz. Hızlıca geçiyoruz. Yükseltme geldi. Evet. Bir kutu daha açıyorum. Evet. Bir şey gelmedi. Bir şey çıkmadı. Evet. Bunu da açtık. 7. kutudayız. Hadi bakalım 30 altın. Yine yükseltmeler. Güzel. Evet. Yine bir şey yok. Bu aralar olsun ki kutularda bir şeyler çıkmıyor pek fazla anladığım kadarıyla arkadaşlar. Ha. Çıkan arkadaşlar varsa yazsınlar. Bakalım gerçekten bu aralar piyasa çok kötü mü yoksa arkadaşların kutusundan bir şeyler çıkıyor mu?
Ömer kapı bekliyor seni. Seni bekliyor Ömer. Babamlar seni bekliyor.
Ömer seni çağırıyorlar galiba ha?
Evet abi, bir saniye.
Tamam. Ben kutu açmaya devam ediyorum. Sen işini hallet. Oo! Ömer çıktı. <laughs> Poco çıktı sana. Oo, Poco çıktı valla. Şanslısın. Poco çıktı Ömer arkadaşlar. Güzeldi. 10 numara 5 yıldız. Evet. Güzel şeyler. Ya çok mutlu oldum şu an arkadaşa. Poco çıktı. 10 numara 5 yıldız oldu ya. Poco zaten kupa yolunda belli bir şeyde açılmıyor muydu? Yanlış mı hatırlıyorum ben arkadaşlar? Evet, kutuları bitirdik. Bence bu bir karakter daha çıkmaz. Mega kutusunu da açalım bakalım mega kutuda ne var? Evet, mega kutudan da bir şey çıkmadı. Poco'ya yükseltme geldi. Evet ve çarpı geldi. Güzel. Bonuslu çarpı da güzeldi. Arkadaşlar ben çok sevindim. Umarım da Ömer de çok sevinmiştir. Poco çıktı. Ömer.
Evet abi.
Geldin mi? Biliyor musun ne çıktı? Duydun mu?
Evet. Poco çıkmış duydum.
Poco, <laughs> Poco çıktı ya. Çok güzeldi. Çok sevindim. Şimdi bayağı yükseltmelerim var. Hazırsan arkadaşları fazla bekletmeden maça girelim. Olur mu?
Olur.
Ben hatta kimi alayım bakalım ya. Dur. Rosa'yı mı alayım yoksa Barley'i mi alayım? Bu Barley iyi de çabuk ölüyor. O yönden kötü biraz. Ama kimi alsam bakalım bakalım bakalım. Kimi alsam? Bull alayım. Birinci seviyemiş sende çoğu ya. Baya baya hepsi birinci seviye. O zaman yeni karakterini ben alayım. Yeni karakteri tabi Let's get party started diyor da bu şimdi kasırganın gözü. Burada başarılı olamayacaktır ama sen de karakterin olarak bunu mu seçeceksin?
Abi sen ne istersen ben onu seçeyim ya.
Yok, fark et ama onun kupası çok yüksek. Şimdi bu karakter için yapacağımız maçta çok yüksek kupalılar gelirse heh, tamam, şimdi güzel oldu. Eşitlendi de şimdi güzel olabilir. Hadi o zaman hazır çek de maçımıza başlayalım. Poco'yla kutudan çıkan karakterle savaşa giriyorum. Senin karakterin de güzel. Hadi bakalım. Hemen şu kutuları alalım. Şu kutuları alarak yük kasmaya devam edelim. İlk önce yüklerimizi bir toplayalım. Sonra ama şu an az vurduğu için çok geç. Nereden gidelim?
Bilmiyorum.
Aman aman aman, dikkatli olalım. Dikkatli olalım. Crow var. Crow'u ancak uzaktan sen indirmen lazım. Nita. Gel gel, Nita'yı alalım. Tamam, Nita'yı aldık. Nita'yı aldık. Güzel. Ama uzaklaşmam lazım. Evet, beni koruman lazım. Uzak. Aha, kaç oradan. Sen oradan kaç. Oradan kaç, bir an önce kaç. Evet, saklan. Crow var. Tehlikeli Crow. Crow benim için şu an çok tehlikeli. Uzaktan vuruyor maalesef ve çok hızlı. Evet. Az daha beklersen.
Tamam, doğdum. Orada kim var? Oo, Nita'yı alabiliriz gibi ya. Evet. Uzaklaş uzaklaş. Uzaklaş, güzel. Biliyordum Nita beni alacak ama ben bilerek Nita'ya girdim ki. Şöyle bir şey olsun. Of, doğamayacağım ya. Yetişemeyeceğiz galiba. Çok iyi, çok iyi. Oha oha. Nita'yı aldım, çok iyi. Hayır hayır lan, hayır. Hayır, şuradan bir uzaklaşmam lazım ya. Şurada bir saklanmam lazım. En azından çok çekişim. Hayır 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 hayır. Yapma ya. Tamam geldin, güzel. Tamam geldin, güzel. Hayır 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 hayır. Çok girme, çok girme. Biraz stratejik savaşalım. Çok girme, çok girme. Çok girme, çok girme. Gel babaya oğlum, gel babaya, gel babaya. Çok fena vuruyor ya bu manyak. Bu manyak kadın çok fena vuruyor. Tamam, onu aldım, arkadaşını aldım. Çok iyi oldu da. Ya hayır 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 hayır. Senin ölmemen lazım be. Senin ölmemen lazım ya. Lanet olsun.
Aa,
Doğabilecek mi? Doğabilecek mi? Bir an önce doğman lazım. Arkadaşı doğdu ya. İşimi bitirdiler, işimi bitirdiler. Vallahi işimi bitirdi. Oo, çok iyi oldu, çok iyi oldu. Oo shit, birinci miyiz ya? Mükemmel savaştık be. <laughs> Çok iyiydi ya. Çok iyiydi Ömer ya. Mükemmel savaştık. 10 numara 5 yıldız vallahi ya. Bir maç daha atalım mı?
olur abi.
Müsaitsen bir maç daha atalım.
Teşekkür ederim bu arada beni videoya aldığın için.
Rica ederim, ne demek. Ben de çok eğlendim. Hele hele kutudan da karakterin çıkması 10 numara oldu. Şimdi bunu seçmeyeceğim. Elmas seçeceğim. Bir de elmas yapalım bununla, bakalım nasıl oluyor. Hazırsan hazır çek girelim. Karakteri değiştirebilirsin istersen. Şimdi elmas alma... Ama gel ki elmas yerinde bu da gayet güzel. Şili de olabilir veya başkası da olabilir. Hazır çekiyorum. Sen de hazır çek. Elmasa girelim. Bir maç daha yapalım. Güzel eğlendik arkadaşlar.
Be cool.
Kutunun da çıkması güzel oldu. Niye hazır çekemiyoruz? Tamam, hazır çektim. Vay be, çok güzeldi ya.
Az önce sanırım yanlışlıkla.
Hadi bakalım. Gitarcı çocuğum benim. Çal gitarını dostum. Hadi şu gitarını çal biraz ya. Şu gitarını çal biraz. Teline vur teline. Hakkını ver gitarının. Evet. Gitarının hakkını ver. Gitarının hakkını ver. Kızım sen ne yapıyorsun?
Kızım sen ne yapıyorsun? Kart dağıtıyorsun. Ver şu gitarın hakkını be. Uzağa vuramıyor ama böyle iyi. Tamam, çok iyiyiz. Bunları var ya fena tokatlayacağız. Çok fena tokatlayacağız bunları. Ben de şuradan mı gelsem? Biraz şuradan gelsem. Gel babaya oğlum. Gel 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 babaya gel. Gel babaya, gel babaya. Hayır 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 hayır. Sopanı vurma. Sopanı vurma bana. Sopanı vurma dedim sana. Oo, aldılar. İkisi birden aldılar beni ya.
Ben öcünü aldım.
Hücumu aldın mı? Güzel. İkisi birden sopayı yapıştırdı. Diğerden de arkadan da diğeri ateş edince maalesef gitarımın telleri koptu. Gel buraya kadın. Ha, oğlum bu ne biçim sopa vuruyor ya? <laughs> Sopalı kadın. Neydi onun ismi? Bi miydi? Bibi miydi?
Bibi. Bibi.
Bibi. Bibi. Oo, Max'e bak. Ortalığı kaynatıyor. Max'e bak. Çal gitarı oğlum. Çal gitarı. Evet işte bu.
Ben öldüm.
Vallahi 6 taş var. Bu taşları korumam lazım. Biraz saklanmam lazım şuralarda. Taşları kesin benden alacaklar. Çok iyi, çok iyi. Yardım edin, bu taşları yoksa bizden alacaklar. Oo, süper. Süper süper. Piu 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 gelmiş. Gel buraya oğlum. Evet, onu da alacaktım ki maç bitti. Kazandık. Katil Balina yıldız oyuncu seçildin. Çok güzel. 10 numara 5 yıldız. Süperdi. Ben çok eğlendim. Şimdi oyunu burada bitiriyoruz. Geçiyoruz kanal tanıtımına arkadaşlar. Evet. Videoya like yapıştırmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin de böyle kutularını açabiliriz. Biriktirdiyseniz arkadaşlar. Çalışın 20'nin üstünde olsun, 20'nin altında olmasın. Kanalınızda varsa linkini bana veriyorsunuz. Tanıtımınızı yapıyorum videonun sonunda. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim kanal tanıtımına. Şimdi de Bibistik kanalını tanıtalım arkadaşlar. Ömer'in kanalını tanıtalım. Şimdi Ömer'in kanalı gördüğünüz gibi logosu böyle arkadaşlar. İsim böyle. Kanala abone olabilir, like yapıştırabilirsiniz. Arkadaşlar birbirimize her videoda böyle like yapıştırarak, yorum yaparak desteklersek çok güzel olur. O arkadaş da sizi destekler. Dolayısıyla hafiften böyle öne çıkmaya başlarsınız. Ve ikincisi de önemli nokta arkadaşlar. Bu işler tek seferle olacak iş değil. YouTube devamlılık ister arkadaşlar. Her zaman devamlılık ister. O yüzden bu işe devamlı olarak, devamlı bir şekilde eğer devam edersek, sürekli bir şekilde devam edersek faydasını görürsünüz arkadaşlar. Yok bir kereyle kutu verdim Ömer abiye, açtı. Bir şey olmadı, kanalım büyümedi, patlamadı, cırtlamadı. Böyle bir şeyler imkansız, bir kereyle olacak işler değil arkadaşlar. Zaten ben ne büyümüşüm ki, ben bile zaten bir abone bile değilim.
Önemli olan işte birbirimize arkadaşlar destek olmak. Biri tanıtır, biri like atar, biri yorum yapar gibi gibi. Evet. Şimdi Ömer'imizin kanalı Bibistik arkadaşlar. Kanala abone olabilir, videolarına like yapıştırabilirsiniz. Genellikle Brawl Stars, hatta %100 Brawl Stars içerikli içerikler üretiyormuş kardeşimiz gördüğünüz gibi. En son 5 saat önce bir video paylaşmış. Neymiş videomuz? Hayatımda çıkardığım ilk efsanevi Crow. Evet, ilk efsanevi Crow çıkmış galiba. Bu müzik telifli mi şey? Ömer'im.
Bilmiyorum abi.
Büyük ihtimal telifli değildir. Gel ki daha para kazanma açılık değil de. Şimdi Crow mu çıkacak?
Evet.
İlk kutudan mı? Ama çıkmadı henüz. Aa, vay be. Crow çıkmış, çok iyi. Evet, müzikli olduğu için video durdurdum ama izledim biraz. Yorumlara kapalı diyor. Yorumlara kapalıymış. Açık tutsan arkadaşlar yorum atabilir en azından. Güzel olur.
Abi bazıları şey yalan falan diyor.
Anladım. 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 Evet arkadaşlar, konumuz ve videomuz bundan ibaretti. Bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.